Fincanda lahana dolması için bir orta boy lahana, 300 gram kıyma, 1 adet kuru soğan, 1,5 su bardağı pirinç, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tutam maydanoz, karabiber, pul biber, tuz, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı sıcak suya ihtiyacımız var. Efendim lahanamızı önden birazcık haşladık efendim, tuzlu suyla şöyle güzel bir kıvama getirdik. Şimdi bunları Serpil tek tek açarken ben de ne yapacağım efendim? İç harcımızı hazırlayacağım. Biliyorsunuz bu yapılan kıymalı iç harçlar çiğden hazırlanır. Elimde de peçetem kalmış. Şöyle bakın, o kadar rahat açılıyor ki hiç zorlamıyor. Bunu böyle dörde bölüp üstünden 4 çizgi attığınızda çok rahat haşlanıyor. Şimdi de kasede çok rahat bir şekilde yapacağız. Bir yoğurma kabı alayım tatlım. Bir de kaşık. İlk etapta soğanlarımızı rendeleyelim.
Ayol, hep topu iş kazası yaşadık yani.
Şimdi şöyle olsun bak. Bir musibet bin nasihattan iyidir demiş büyükler, boşa dememiş. Evet, şöyle güzelce soğanımı çok ince bir şekilde, maydanozumu ince bir şekilde kıyıyorum. Soğanı rendeliyorum kavurmayacağımız için dolmanın içinde dişe gelmesin diye böyle bir rendeleme yaptık. Böyle minik minik doğruyoruz. Hepsini böyle önden yoğurma işlemi yapıp bir eldiven isteyeceğim. Güzelce yoğurmam gerekecek. Şöyle güzel, lezzetli bir harç yapıyoruz. Kıymalı bir harç. Lahana yapacağız efendim. Fincanda hem de.
Öyle 5 saat uğraşmayacağız da.
Hay, vallahi hiç uğraştırmayacağız.
Hanımlar işten gelince hemen yarım saatte bitecek işte.
Evet evet, iç harcını akşamdan yapsalar sabaha mis.
Vallahi.
Uğraşmazlar bile. Efendim soğanımız rendelendi. Şöyle kıymalı harcımın üstüne şöyle alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun inşallah. Yiyenlere de şifa olsun. Ondan sonra maydanozum var.
Ay.
Soğanımın üstüne de maydanozumu ekliyorum. Şöyle incecik kıydım. Ondan sonra efendim domates salçam var.
Onları ben alayım.
Çok az biber salçası var. Domates salçasının içerisine yanlış koydum. Üzerine sos yapacaktık. Neyse.
Bir şey olmaz, ben bir kaşık daha veririm sana.
Olsun. Sen bir kaşık daha verirsin.
Aa.
Biraz renk olsun istedim.
Ha, rahat ol.
Aynen. Karabiberimi koyayım. Tuzumu koyayım. Ben salça çok seviyorum dolma harcında.
Renkli renkli.
Domates de rendeliyorum. O da çok yakışıyor. Tamamen size kalmış ve iyice yıkamış olduğumuz pirincimiz var. Kırık pirinç kullandık dolma olacağı için.
Bilginiz olsun. Sizin de kırık pirinciniz varsa kırık pirinç tavsiye ederim. Özellikle bu sarma ve lahana tarzı dolmalarda. Bu yağını üzerinde kullanacağım. Birazcık içerisine alayım sadece zeytinyağından. Sos yapalım üstüne şöyle domatesle.
Bundan azıcık vereyim sana.
Çok azıcık alayım. Kıyma da yağlı ya, çok yağlı olsun istemiyorum.
Hı hı. Ben bunu küçük tavada yapayım sen onu karıştırıyorken.
Şuraya sadece bana birazcık biber salçası.
Hemen veririm tatlım.
Şunu bırakayım sana. Şöyle şimdi burada tuzumuzu attık.
Sana biber getireceğim.
Baharatlarımızı koyduk. Biber salçamı.
Bunu sana vereyim. Ben oradan alayım.
Koy, onu da koy, tamam. Onu da koy.
Ben kendim alayım oradan.
Ben çünkü dediğim gibi bu dolma harçlarında salçayı çok seviyorum. Özellikle zeytinyağlıyı da ben salçalı yaparım. Bilmiyorum, domatesin o güzel lezzeti iç harcınıza geçsin yani. Salça da biliyorsunuz lezzet verir zaten bütün yemeklere. Bir de soğanlı bir karışım olduğu için daha da lezzetli olacak. Bakın böyle kırık pirinçle, maydanozla rendelediğimiz soğan ile birlikte güzel bir iç harç yapıyoruz. Hani çok zor bir şey değil. Gerçekten bu yemeği hazırlamak sadece toplamda hani maksimum hani yarım saatinizi alsın. Hadi soğanını doğradım da rendeledim de lahanayı haşladım da, hani lahanayı önden haşlarsanız daha da kısa sürüyor Serpil.
Bu çorbayı yapmayacağız o zaman.
Herleyi yapmayalım, bunu yapalım. Hani lahana dedi.
Bak bunu da böyle ekleyebilirsin ha.
Ha, tabii tabii lahanayı değerlendiririz diye düşündüm.
O da olur. O da güzel fikir.
Şöyle bulgurlu falan böyle. Şimdi bunu püf noktası kenarlarından şeyi bırakıyor olmanız gerekiyor.
Ayol bizim şey de kocamanmış.
Birazcık lahanayı sarkıtıyor olmanız gerekiyor. İki parçadan oluşabilir. Lahana biliyorsunuz diyet yemeğidir ve çok lezzetli olur sarması, her şeyi. Böyle dolu dolu porsiyonluk olarak da bakın doldurun.
Kişi başı bir tane mis.
Aynen Serpil orada bana hazırlasın, ben de kapatayım. Sonrasında bakın doldurdum. Hani böyle biber dolması doldurur gibi tıka basa. Burada bu şekilde bak katladım. Çok güzel. Şipşak. Ve ters çevirdim. Bak.
Kişi başı bir tane dolma. Yanına da bir kaşık yoğurt mis.
Ne kadar güzel. Bakar mısın görüntüye? Gerçekten sanki böyle saatlerce emek verilmiş gibi düşünün. Çok lezzetli ve pratik bir yemek tarifi. Hanımların bugün ne pişirsem derdine son verecek bir lezzet bu.
Hı.
Vallahi çok güzel.
Ben sana söyleyeyim Nermin, biz bunu güzel bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Bol acılı bulgurlu kapuska yapalım. Çorba yapmayalım bu çünkü çok.
Kapuska mı yapalım?
Sevmez misin?
Olur.
Şu iki parçayı.
İki tenceremiz doldu misler gibi. Orta kısmına ben böyle lahanam vardı. Hem dağılmasınlar suyu gelince hem de daha güzel pişmesi için. Ben bunun üstüne bir su isteyeceğim.
Su tatlım. Geldi.
Tereyağımız var.
Tereyağımız koymayalım.
Yok ya, vazgeçtim koymaktan. Ha.
Yağlı olmasın. Çünkü çok güzel. Heh. Evet, tamam.
İkisini bölüştür, sonra su ilave edeyim.
Biraz daha koyalım canım. Böyle salçamız güzel açılsın. Su gene kenarda dursun. Bir tık daha ilave edeceğim.
Hı hı, evet evet.
Şimdi bu salçalı sosu özellikle bütün zeytinyağlarda yapmıyoruz ama etlilerde yapıyoruz. Neden? Çünkü içerisindeki o sıcak kıymalı harcın lezzetini açığa çıkaracak olan bu salçalı sudur. Ve ısındığında da rahat ısınmasını sağlayacaktır. Zeytinyağlılarda mesela suyunu hemen döküyoruz çünkü su gerekmiyor. O yüzden sadece kıymalı tariflerde sos hazırlanır böyle. Hemen altını da kapattım. Şöyle kameramıza doğru geliyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bütün sarmalarımın üstüne salçalı, baharatlı sosumdan gezdiriyorum. Şöyle. Çok güzel gerçekten. Bakın bütün lezzeti şu an bu verecek gerçekten sarmalarımıza. Sarma diyorum. <laughs> Fincan dolmalarımıza diyeyim daha doğrusu. Sarmaya benzemiyor bu bizim gibi dolma oldu Serpil.
Evet, fincan dolma işte mis gibi.
Bu dolma oldu. Şöyle pratik. Lahana severler için oldukça güzel bir lezzet. Şöyle kardeş payı yapayım. İki tencere çıktı hem de, bak maşallah bereketli de. Ev halkı bu akşam doysun bu güzel lezzetlerle. Hadi bismillah. Şimdi bir miktar daha şurada kenardan su ekliyorum ki hem ocakta birazcık lahanalarım yumuşayana dek pişireceğim. Sonrasında böyle daha karamelize olması için üzerinin fırına vereceğim. Fırında da birazcık pembeleştireceğim. Hafiften yakacağım. Üstlerini çok lezzetli olacak. İki aşamalı pişirmeye geçiyoruz. Şöyle bırakayım. Ocağımı sileyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Uzun zamandır da tüpümüzü değişmedik. İnşallah tüpsüz kalmayız. Bismillahirrahmanirrahim. Tüp vardı değil mi arkada?
Var var.
İyi, süper.
Rahat ol Nermin artık.
Bak ne güzel. Oh mis gibi.
İki tencere.
İki tenceremiz hazır.
<laughs>
Tereyağı var. Şöyle yapabilirsiniz. Yani tereyağı malum yemeklere lezzet veriyor ya. Kıymetli izleyicilerim, canlarım. Şöyle gene de işte bir Gurme sonradan görme olarak şu tereyağı şuraya ben koyayım. Bir lezzetlensin efendim bu. Burada. Bunu da buraya bir koyayım. Şöyle. Bir tereyağı sosu alsın. Yemeğimiz şöyle.
Onun üstünü kızartacaksın ya fırında.
Evet.
Çok güzel olacak.
Çok güzel oldu. Bak, bak renge bak. Ya yerim ben sizi. Çok güzel oldular gerçekten. Yemek yapmayı da bu şekilde sevebilirsiniz. Çünkü yaptığınız o yemeği sevmeden olmaz. Seveceksiniz efendim.
Kapağımız niye oynuyor acaba?
Oy kuzucum falan diyeceksiniz arada ki size daha lezzetli gelsin. Efendim geldim sarmalarımın, sarma diyorum hala, koskoca dolmaya sarma diyorum yani. Geldim dolmalarımın başına. Of.
5 dakikada iki tencere dolma.
Of. Aman Allah'ım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bütün pratik lezzetler, en güzel sunumlar ve gerçekten hayatı kolaylaştıran tarifler burada efendim.
Evet, o oraya gitsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Serpil'cim açabilir misin?
Aa,
Şimdi efendim bakın. Şöyle hop koyuyorum. Kaç dereceye koyuyorum?
maksimuma getirdim ben onu.
Heh, aynen öyle. Zaten pişmiş.
O bir dakika daha kalsın mı Nermin? Ben bunun ayarını çok düşük bırakmışım.
Öyle mi? Bu burada birazcık ısınsın fırın.
Ocakta azıcık daha devam etsin, soğumasın.
Tamam tatlım. Ya yerim ben seni. Nasıl güzelsin sen.
Ya mis.
Sunumu alalım mı? Burada mı kal? Ay, burada kalsın. Elim yandı. Peçeteden elim yandı. Çok güzel kızarmış üstü.
Vallahi mis gibi oldu.
Bayıldım. Evet, üzerini bu bir tık karamelize ederseniz bu şekilde çok daha böyle keyifli oluyor yemesi. Yanına dediği gibi Serpil'in sarımsaklı yoğurt.
Kaşık yoğurt.
Bir kaşık. Yanına zaten şeyimiz var, atomumuz var. Yanına zaten bir tatlımız var. Çorbayı da kaynattık. Elhamdülillah efendim, bugünü de ettik akşam yani. Yarın ola hayrola diyoruz efendim. Rabbim bu güzellikleri inşallah hepimize yaşatsın, hepimize nasip etsin.
Nasip etsin inşallah.
Getir bakalım tatlım. Hop. Efsane ötesi. Nermin'in Enfes Mutfağı'ndaki lezzetler gerçekten wow dedirtecek lezzetler. Hem pratik hem şık sunumlar. Gerçekten böyle bakın yanmaz yapışmaz tencereleriniz varsa fırına gönderiverin.
Hop fırına.
Mis gibi oluyor. Çok kısa bir reklam arasına gidelim mi? Ne yapalım? Çorbamız kaynayana dek. Yoksa devam edelim. Fincanda muhteşem bir etli dolma hazırladık. Ve bu dolmayı sadece lahanayı hafif önden haşlayarak, kenarlarını sert yerlerini alarak bir kasenin içerisine koyarak ya da bir fincanda yaparaktan bu şekilde fırında pişirip size sunduk. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.